Türk Standartları Enstitüsü lahmacuna yeni standart getirdi. Lahmacunların en az %35'i et olmalı dedi. Kriterlere uymayan lahmacun yapan işletmelerin cezası ise 13.000 lira.
Eski tatları da gerçekten bulamıyoruz.
Normal düzeyde olması lazım ama eti normal düzeyde olması lazım. Hepsi tadı öyle verir yani.
Lahmacun sevenler garnitür ve baharatı bol, eti az lahmacundan bıktı. Türk Standartları Enstitüsü de karar verdi. Lahmacuna yeni standart geldi.
TSE 12 Ocak tarihi itibariyle standart bir lahmacunda geleneksel ürünümüze uygun olarak protein oranının hatta ve hatta et oranının %35'e varması gerektiğiyle ilgili bir kriter yayınladı.
Daha önce lahmacuna konulan et oranı %25'ti. Bu oran yükseltildi. Ancak eski kriterlere de uymayan işletmeci sayısı çok.
Yani 1 liraya lahmacun olmaz, 1,5 liraya lahmacun olamaz diye. Zaten bunun maliyeti 2,5 liraya yakın. Aslında piyasada bu anlamda bir dengesizlik vardı. Ya çok düşüktü ya çok yüksekti.
Mesela Nişantaşı'nda 7,5-8 lira ama yiyorsun, lahmacun yiyorsun yani, değil mi?
Yeni standartla birlikte lahmacun yapımında kullanılan maddeler de merceğe alınıyor.
Kıyma deniliyor ama hakikaten kıyma mı konulacak?
İçinde et kullanılmadığı gibi halk sağlığına zararlı da çeşitli şeyler kullanılabiliyordu. İşte tavuk ürünleri, mekanik kıyma veyahut da soya ve türevleri gibi.
Standartlara uymayan işyerlerine büyük ceza var.
İdari para cezasından tutun uyarıya, ikaza, hatta hileyle ilgili, hile tağşişle ilgili Tarım Bakanlığı'nın web sitelerinde teşhire, hatta ve hatta kapatmaya kadar gidebilen cezaları mevcut.
Lahmacunlarda %35'in altında et kullanan işletmelere verilen para cezası 13 bin lira. Yani ucuz lahmacun artık pahalıya mal olacak.
Egzersiz.